Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü sınıf fen bilimleri madenler konusunu işleyeceğiz. Madenler, yer kabuğunun farklı derinliklerinde çıkarılan ve ekonomik değeri olan kayaçlara maden denir. Maden ocaklarında çıkarılan kayaçlar yüksek ısılarda eritilir. Böylece ekonomik olarak değersiz taş ve topraklardan ayrılır. Bu şekilde çeşitli araç gereçlerin üretimi için gerekli ham madde haline gelir. Çatal, bıçak, kaşık, tencere gibi mutfak gereçlerinde ve televizyon, bilgisayar, telefon gibi elektronik aletlerde ham madde olarak kullanılır. Madde, mad, madenler ülkelerin sanayi, teknoloji ve ekonomik gelişiminden büyük öneme sahiptir. Ülkemiz maden kaynakları bakımından kendine yeten ülkeler arasındadır. Kaynak, kay, kayaçların birbirinden farklı olmasını sağlayan ve yapıları oluşturan maddelere de mineral adı verilir. Örneğin tebeşir, alçı taşı adı verilen minerallerden yapılır. Şimdi de diğer örneklerimize bakalım. Altın, kuyumculukta, diş hekimliğinde, madalyada ve resmi paralarda kullanılır. Bakır, elektrik, elektronik ulaşımında, kuyumculukta ve boya üretiminde kullanılır. Demir, otomobil yapımında, inşaatlarda kullanılır. Kurşun, radyasyonu en az geçiren metal, metal olduğundan do- dolayı zararlı ışınlardan korunmada veya kötü kullanılır. Bor ülkemizde çok fazla üretilmektedir ve cam, seramik, deterjan, ilaç yapımında kullanılır. Civa, boya sanayisinde, dişçilikte ve termometre yapımında kullanılır. Kükürt taşı ise deterjanlarda, kimya ve tarım endüstrisinde, patlayıcılarda ve havai fişeklerin yapımında kullanılır. Talk taşı ise seramikte, çatı kaplamasında kullanılır. Ve zımpara taşı son, son etkinliğimiz kesme, aşındırma işleminde mobilya üretmekte kullanılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.